Torun var mı?
Var.
Kaç tane?
İki birinin var, iki birinin var, üç birinin var. 7 tane.
Arayıp sorarlar mı?
Hiç aramazlar. Onlar da büyütsünler yavrum. Allah'ın izniyle çalışsınlar. Son demim benim gibi buralara düşsünler. Güzel Cenab-ı Allah'ta çok kırgınım. Bir kapımı açıp da hanımlarının yüzünde ne yapıyorsun anne diyemediler. Evlerini aldım, barklarını aldım, evlendirdim, yerlerine teslim ettim. Ben onlara kimseye muhtaç etmedim. Kimseye şöyle yırtık ayakkabı giydirmedim. Hiç kırışık pantol giydirmedim ben onları okula salarken. Kimseden ayırt etmedim. Onlar beni ayırt ettiler.